Merhaba sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim. Evet, ilkokul birinci sınıf okuma yazma çalışmalarında hızla ilerliyoruz. Bizim de biraz katkımız olsun hem kendi öğrencilerime hem de siz öğrencilerimize katkısı olsun diye bu videoyu çektim. Ü sesiyle ilgili çalışmaları birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Kanalımıza abone olup tüm videoları, tüm derslerle ilgili videoları izleyebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Ü sesiyle ilgili görsellerimiz ütü, üçgen, üç, üzüm ve üzgün suratı olarak bunlar hafızamızda yer edebilir. Bunlar Ü sesimizi hatırlamamızda, öğrencilerimizin hatırlamasında, kafalarında canlandırırken bunların mutlaka faydası olacak. Hemen devam ediyoruz. Önce hece çalışmalarını yapalım. Evet. Ü, L, ül, Ü, N, ün, Ü, ük, Üt, üt, Ü, M, üm, L, Ü, lü, N, Ü, nü, K, Ü, kü, T, Ü, tü, M, Ü, mü. Bunları şu şekilde de alabiliriz. Ül, ün, üt, lü, tü, nü, kü, ütü, akü, ülke, ünlü, küme, tünel, ünlem, kütük, ümmet. Evet, bunları video durdurup benim sesimi de keserek birkaç sefer okursanız çok daha yararlı olacaktır sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi de Ü sesiyle ilgili cümle çalışması yapalım. Evet. Ünal, o, keki, tüketme. Özellikle okudurken hecelere dikkat, heceleyerek okumaya dikkat edelim saygıdeğer velilerim. Çünkü hece gerçekten hızlı okumada çok çok önemli. Tekrar okuyorum. Ünal. Kalemi biraz incelteyim.
O, keki, tüketme, tülin, lila, ütü, ile, tülü, ütüle, ünal, akülü, oto, al. Evet, burada mesela okurken ün al diye okutmamamız lazım. Çünkü ü ayrı bir hece, nal ayrı bir hece. Bu hızlı okumayı ve anlamlı okumayı zayıflatır. Onun için heceleyerek okumaya dikkat edelim. Ümit, ünala, ülkeni, anlat, tülin, tülün, tümünü, ütüle, ülkü, ünite, ünite, oku, ülkü, ümit, ile, oku, ülkü, tüline, oku, anlat, annene, kaliteli, önlük, al, ünal, otona, akü, tak. Evet, diğer sayfaya geçelim. Yine burada Ünal'la ilgili hece cümle çalışmaları var. Yine bunları birlikte yapalım. Ünal, ütülü, tül, tak. Ünal çok şanslı değil mi? Sürekli Ünal ismi geçiyor. Evet, ülkü, kaliteli, ütü, al, ümit, o, tünel, mi, Ünal, ünlü, olan, kim?
Melek, ona, akü, al, tüline, kaliteli, ütü, al, ümit, ülkeni, anlat, tülin, ülkeni, mutlu et. Evet sevgili öğrencilerim, söylediğim gibi bunları benim sesimi kapatarak ve videoyu durdurarak devam ederseniz çok daha iyi olur. Evet, şimdi son iki metin var. O metinleri de yine birlikte okuyalım. Bunları da hecelemeye gerek yok çünkü altları çizilmiş. Onun için altını çizmesek de olur ama yine çizerek okuyalım. Ülkem, Ünal, ülkemi, anlat, ümite, tek tek anlat, ünlü, ülkemi, anlat, ülkemin, tünelini, anlat, ünlü, tünelini, anlat, tane, tane, anlat, ülkemin, ününe, ün, kat. Evet, son metnimiz limonata. Onu da okuyalım sevgili öğrencilerim. Limonata, ülkü, ümitin, elini tut, minenin, elini tutma, ülkü, limonata, tat, ümit ile ona nane kat, naneli, limonata, tat, mualla, İle onu anlat. Evet sevgili öğrencilerim. Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Artık okuma yavaş yavaş hepiniz geçmeye başladınız. Tabii ilerleyen süreçte metin çalışmaları var. Ama anlamlı okumanın gerçekleşmesi için lütfen heceleyerek ve tabii biraz daha hızlandıktan sonra hecelemeye gerek yok. Dikkatinizi dağıtmadan birkaç defa okuyarak çalışmaya gayret edin. Evet, başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin sevgili öğrencilerim. Allah'a ısmarladık.